Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şu anda Tokyo Narita Havaalanı'ndayım. Artık farklı bir ülkeye gidiyorum. Çünkü Japonya gerçekten çok soğuk. 4-5 derecenin altına düşmeye başladı. O yüzden sıcak bir yere kaçıyorum. Nereye gidiyorum? Şu anda Bali'ye gidiyorum. Bali ile ilgili giriş sürecinde bir şey sordular mı, sormadılar mı, ne istiyorlar, ne istemiyorlar. Hepsini anlatacağım. Bu video güzel bir Baliye giriş videosu olacak. İnşallah sorunsuz bir şekilde Bali'ye gireriz. Şimdi öncelikle buradan Hanoi'ye gideceğim. Vietnam'da bir 13 saat aktarmam var. Daha sonrasında oradan tekrardan binip Bali'ye uçacağım. Yani yaklaşık bir 23 saat, 24 saat bir yolculuk sürecek. Çünkü 13-14 saat Hanoi'de beklemem var. Bakalım öyle ucuz bilet buldum, öyle alabildim. Bakalım güzel Bali'de güzel şeyler bizi bekliyor diye umuyorum. İnşallah güzel bir Bali macerası yaparız. Bu arada Bali'de birkaç tane böyle çılgınlıklar falan <laughs> yapacağım. Onları da sizlerle paylaşırım. Evet, şimdi uçağa gidiyoruz.
Hello, welcome aboard. Okay, on the far side of the
Thank you. Evet, şimdi Bali'ye indik. Yoğun bir nem karşı böyle yüzüne yüzüne vuruyor. Ben tabii hala kazaklayım Japonya'dan geldiğim için. Abi böyle çok güzel ya, o nem vuruyor ya. Çok güzel, çok güzel bir Bali seyahati olacak. Çok güzel planlayacağımı düşünüyorum. Yani düşünüyorum dedim, daha planlamadım. Bakacağım artık nerelere gidebilirim, neler yapabilirim. Şimdi öncelikle bir para ödeyeceğiz. 35 dolar. Daha sonrasında pasaport kontrolüne gireceğiz. Bakalım. İnşallah sıkıntısız geçer. Size de detayları anlatırım. Immigration'a giderken pasaport kontrolüne ve havaalanında böyle bir şeyle karşılaştık burayı. Böyle değişik <laughs> hep böyle canavarımsı bir sembol yapmışlar ya genelde. Baksana çok böyle sanki müzeye, <laughs> yani Immigration böyle pasaport kontrolü değil de sanki müzeye gelmiş gibiyim. Burada böyle değişik şeyler de yapmışlar. <laughs> Buradan da sesler geliyor. Ne, deniz tanrıları mı? Öyle bir şey herhalde aşağıda. Ama böyle değişik bir yer. Evet, şimdi şuradan parayı verdik. Şöyle bir kağıt verdiler. Gördüğünüz gibi 500.000 Endonezya rupisi diyor. Bakalım şimdi pasaport kontrolüne gidiyoruz. Çok sakin değil mi ya? Bence çok aşırı sakin yani burası böyle. Bu turist cenneti ama niye bu kadar sakin bilmiyorum. Şimdi pasaport kontrolünden de geçtim. Güzel bir şekilde yani şöyle hayatımda ilk defa bu kadar boş bir havaalanı gördüm. Yani gerçekten hava bomboş ya. Yani ki bura turist, hayır yani şu anda tamam muson yağmurları var. Hani onu biliyorum ama şu anda hava durumunda 10 gün falan daha yağmur yok. Ne bileyim yani Böyle aralık aralık falan yağıyor. Bu kadar boş olması beni gerçekten çok şaşırttı. Neyse, kontrolüne gelmeden önce dediğim gibi 500 bin Endonezya parası ödüyorsunuz. O da yaklaşık 100 bin Endonezya rupisi, yaklaşık 6,5-7 dolar falan. Yani 35 dolar bir ücret var. Onu ben Endonezya rupisine çevirmiştim gelmeden. Direkt ödedim. Dolar da kabul ediyorlar herhalde ama ben direkt hani buranın parasıyla ödedim. Daha sonra işte pasaport kontrolüne yönlendirdiler beni. Oraya geldiğimde adam iki tane soru sordu bana. Dedi kaç gün kalacaksın dedi. Vallahi hiç öyle plan yapmamıştım hani kaç gün kalacağım falan. Dedim 20 gün kalacağım dedim. Ne için geldin dedi. Dedim seyahat ediyorum. İşte bu dedim 14. 15. ülkem falan dedim. Tamam dedi. Bir şey damgayı bastı verdi. Yani hiç ne geri dönüş bileti ne hostel rezervasyonu hiçbir şey sormadı. Bu arkadaşlar bu durum gerçekten çok değişkenlik gösteriyor. Onu anladım ben. Yani bir arkadaşımın sırf böyle geri dönüş bileti yok diye ülke almayacaklardı. Yani öyle söyleyeyim size, geri dönüş bileti yok diye almayacaklardı. Allah'tan eSIM vardı, hemen internete girdi, kendi internetine. Oradan bir tane dönüş bileti aldı, öyle yoksa hani geri göndereceklerdi. Yani kimine soruyorlar kimine sormuyorlar, gerçekten bu olaylar çok böyle yani pasaport memuruyla çok alakalı. O yüzden eğer bir yere gideceksiniz böyle işinize biraz bir şüphe varsa acaba alırlar mı almazlar mı falan diye. Abi en önden gitmeyin. Böyle en arkandan gitmeyin. Böyle ortalarda gidin. Böyle bir gözlemleyin. Hangi pasaport memuru daha çabuk geçiyor falan. Onun sırasına girin. Benim her zaman yaptığım şey budur. Ha, şu anda da öyle yaptım. Pat pat patır patır hiçbir şey sormadı. Yani ne hostel rezervasyonu sordu, ne nereye gideceksin diye sordu. Ancak kaç gün kalacaksın dedi. Ne için geldin dedi. Bu kadar. Yani geri dönüş bileti bile sormadı. Bilmiyorum ya. Yani böyle şey. Dediğim gibi pasaport memurluğuyla tamamen alakalı bir durum herhalde bu. Neyse şimdi dışarıya çıkalım. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Abi iner inmez fakir bir ülkeye geldiğimi nasıl anladım abi. Tuvalete bir girdim. Yemin ederim bizim Ankara Kızılay'daki bedava tuvaletler bile daha temiz. Yani bu kadar böyle yani kötü, bakımsız yani abi havaalanısın sen ya. Bali'sin yani, sürekli turist karşılıyorsun. Turist cennetisin ama gel gör ki yani çok kötü tuvaletleri var gerçekten yani. Neyse hadi şimdi dışarıya çıkalım. Artık birazcık böyle benim hosteli buradan 2 kilometreymiş. Büyük ihtimalle yürürüm. Sim kart, mim kart falan onları hep merkezden halletmeyi düşünüyorum. Havaalanından zaten almıyorum genelde. Onların hepsini de size göstereceğim. Hadi bakalım merkeze doğru yürüyelim beraber. Arkadaşlar havaalanından çıkamadık. Şöyle bir form var. Formu doldurmadan çıkmıyorsunuz. Buradan yazacağım veriyorlar elinize. Onu gösteriyorsunuz. Şimdi bir de form dolduracağız burada. Şimdi abi hemen taksi taksi demeye başlıyorlar. Abi işte yani fakir ülkelerde hep böyle. Ki gerçekten fakirse hep böyle. Yani hep böyle taksi taksi motor taksi hep böyle sürekli bunları şey yapıyorlar. Şimdi bakalım daha çıkmadık, havaalanına çıkalım göreceğiz. Bu arada o kaydı yaptırmadan çıkmıyormuş dedim ya, öyle bir kayıt varmış. O kaydı yaptırmanız gerekiyormuş. İnternetten, yani internetteyken bilgisayara hemen giriyorsun, orada bilgisayarlar var 15-20 tane. Hemen yazdır diyorsunuz, yazdırıyorsunuz. Zaten orada size yardımcı oluyor. Bir şey yok, 3-5 tane bilgi soruyor. Bir de şey soruyor. Telefonun e-mail kaydını falan soruyor. Telefon bilgilerini soruyor. Haberiniz olsun. Ah, thank you, thank you.
Evet, şimdi havaalanı çok değişik bir havaalanı yapmışlar. Burada kurlar biraz bana pahalı geldi, o yüzden merkeze gidip alacağım. Zaten 1,5 kilometre yürürüm hostele, bir şey değil de yani. Çıkışı bulaydık da hayırlısıyla. Ha, abi bu kadar insan niye bekliyor böyle ya, baksana. Herkes birilerini bekliyor. Oha. Kalabalık. Bunların hepsi bekleyen birileri. Veya taksiler, <laughs> bilmiyorum artık, taksi de olabilir büyük ihtimalle. Ha, bakar mısın ya? Dolu dolu insanlar. Aynen, bunlar herhalde taksiciler, hepsi taksi taksi diye bekliyorlar. Bak gördüm bak abi şimdi. I thank you. My friend coming. My friend coming. My friend coming. Arkadaşım. My friend coming. Abi arkadaşım gelecek demezsen eğer bunlar bırakmıyorlar peşlerini. My friend coming.
Oh, your friend coming.
<laughs> Abi yani gerçekten. Buradan artık şu konumdan bakayım, bir dışarı bir çıkayım. <clears throat> Böyle işte yani arkadaşlar, geliyorlar geliyorlar sürekli böyle. Thank you. Sürekli böyle geliyorlar sürekli. <laughs> İnşallah şehir merkezinde de böyle midir bilmiyorum yani. Ha, tahmin edin ya, fakir ülke olunca tuvaletten anlamıştım böyle bir şeyin olacağını. Evet, Endonezya'nın ara sokaklarına daldık şimdi. Burada yürüyoruz. Ya baktığın zaman şimdi ilk izlenim böyle bir nem yüzüme vuruyor ya abi, o kadar mutluyum ki 3 aydır denize girmiyorum <laughs> falan, sıcak değil, 3 aydır soğuk. Yani baktığınız zaman dün en son 4 dereceydi hava, 4 dereceden çıktım, şu anda hava 31-32 derece. Aşırı bir nem var ama <laughs> çok mutluyum ya, seke seke gidiyorum valla. Şimdi böyle işte 1 kilometre falan yolum kaldı. Şimdi öncelikle bir exchange bulmam gerekiyor. Para bozduracağım. Daha sonrasında sim kart işini halletmem lazım. Onu halledeceğim. Böyle ufak lokal restoranlar var. <laughs> Sürekli birileri bir şeyler satmaya çalışıyor ya. <clears throat> İşte motorbike diyor, arkadaşım gelecek diyorum, hat vereyim diyor. Arkadaşım var diyorum, o da gelsin beraber motorla gidelim hat alalım diyor. <laughs> Yani Bir garipler ya ama şey yani bildiğim şu anda bir problem yok tabii, daha yeni indim de. Ama sıcak olması güzel böyle. <laughs> Çok mutluyum şu anda. Biraz geç geldim ben, şu an saat 5.30-6 falan oldu. Akşama doğru. Gideyim bir hostelime yerleşeyim. Daha sonra çıkacağız. Böyle bir tur atarız, akşam tur atarız sizlerle. Bu Baliye giriş videosu olur. Sim kartını halledersem onu söylerim. Bakalım. Bir de tabii ki sürpriz bir sürprizim vardı. Neydi o? Arkadaşlar <laughs> Bali'de motor kiralayacağım ama şöyle bir durum var. Ben hayatımda hiç motor sürmedim. Ve herkes diyor ki dünyanın belki de en zor, yani Hindistan'dan bile daha zor olan yeri burada motor sürmek diyorlar. Bilmiyorum çünkü yollar çok darmış böyle. Hindistan'da en azından geniş yollar varmış. Burada çok darmış yollar. Aynen hep işte böyle yollar yani. Daracık. Ve bura şu an çok rahat bir yer. Ya burada nasıl döneceksin, nasıl gideceksin falan böyle. Yani buradan araba da geçiyor <laughs> aynı zamanda, o yüzden. Bilmiyorum artık, bir kiralayacağım ya. Burada motorsuz olmaz yani, belli. Otobüs yok, bir şey yok. Bakalım kiralayalım. Onu da artık yarın kiralarım. Ama bugün gene bakarız. Akşam tam gezmeye çıkmıştım. Evliliğe denk geldim bir tane. Şöyle şuraya gireyim. Bak. Evlilik herhalde bu da, bilmiyorum. Bali biraz değişik başladı ya, bakalım. Değişik başladı. Ya şimdi hostelden çıkarken, tamam mı? Adam bir dedi ki buralar dedi çok tehlikeli olur, dikkat et dedi. Anasını avradını satayım, bildiğin korkuttu beni ya. Her yerde ben gece çıkıp yürüyorum ama bilmiyorum böyle dedi. Abi zaten Grabçıymış, ben dedi gel dedi seni götüreyim bir yere falan dedi, hani istediğin yere falan. Yok dedim ya, ben dedim sıkıntı yok, geleni vururum gideni deviririm dedim falan. Okey okey dedi. Bilmiyorum şu anda şey görmedim ama insan tedirgin olmuyor değil yani. Evet, şimdi lokal bir restorana geldim. Bu arada sim kart işini de hallettim. Onu da size çıkınca anlatacağım. Şöyle bir yere geldim. Valla beefli bir şey falan dedi. Bir de bu işte hazırlıyor bak. Bir değişik böyle bir içecek varmış. Onu hazırlıyor. Şöyle helal food. Lokal bir dükkan. Birkaç yere sordum da sim kart aldığım yere sordum. Birkaç yere sordum. Buraya önerdiler. Valla ben de geldim. Turkey. Yes, Turkey. Yes. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yes. <laughs> Hello. <laughs> You from Bangkok?
Bandu? Where is the Bandu? Indonesia? Ah. Yeah, Jakarta, yes, I know. Near Jakarta, okay. 2 hours. Wow, okay. <laughs> Vallahi burada çalışan ablalarım işte çok sıcakkanlılar. Ne vereyim <laughs> abime dedim. Ne veriyorsan ver. Yani hani karışık bir şeyler ver. Bakalım şimdi içecek de lokal dedim. Et de gerçi pek lokal mi bilmiyorum ama bunu yiyorlarmış böyle burada. Bakalım işte söyledik gelecek şimdi. Pilavlı milavlı bir şeyler gelecek. Bir de lokal içecek gelecek. Ha, bu arada hat işini de söyleyeyim size. Hazır yemek gelirken şöyle sabitleyelim. Arkadaşlar ben şimdi normalde hattı 250 bin 300 bin diyorlardı. 250 bin rupi, 300 bin rupi, yani 16, 17, 18 dolar diyorlardı. Ben bir yerde buldum 25 GB interneti 11 dolara buldum. Yani kaç, 200 bin rupi falan ediyor herhalde. Tam bilmiyorum, aşağıda yazarım. 200 bin rupiye aldım 25 GB interneti. Güzel yani. Bakalım kullanacağız. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Şimdi 15-20 dakika aktif olacakmış. Ben de orada bir lokal food diyeyim dedim. Bu arada bura harbiden tehlikeliymiş. Mesela bir çantam biraz açık kaldı. Şu sırt çantam var. 2-3 kişi uyardı hemen kapat çantanı falan dedi yani. Buralar evet biraz sıkıntılıymış. O yüzden yarın motor kiralamayı düşünüyorum. Yarın motor kiralayacağım. Hiç motora binmedim. Yani <laughs> bilmiyorum nasıl olacak, inşallah sürebilirim. Bilmiyorum ya, bakacağız artık. Thank you. Bak şöyle bir şey getirdiler abi. Gerçi ben şu fasulyeyi hiç sevmiyorum ama hatta bir duvarla böcek möcek dolaşıyor burada sürekli. Yani <laughs> biraz böyle bir yer ama olsun. Şimdi şunun tadına bakalım, böyle mix bir şey geldi. Yemeğimiz bu şekilde. Deyince şu fasulyeyi de ben hiç sevmiyorum ama koymuş artık, böyle bir şeyler koymuş. Şu et herhalde, şu küçük bir parçada et koymuş. Bilmiyorum pek şey değil ama işte. Lokal food ya, yiyeceğiz bakalım. Buna 25.000 dedi yani şu yemek arkadaşlar, şu gördüğünüz yemek 2 dolardan daha az. 1,5 dolar falan şu yemek. Evet, yemeği yiyelim, daha sonra size buranın paralarını da göstereceğim. Kaşıklar maşıklar falan çok kötü ya. <laughs> Vallahi var ya. Ama işte lokal yer ucuz. Yani 1,5 dolara bunu yiyorsunuz. Bir de şimdi içecek aldım. İçeceğim de gelecek. İçeceğimi bekliyorum. O da gelsin. Hatta biz şöyle ufaktan bir bakalım. Etin tadına beef dedi. Taş gibi de et ama bakıyorum şimdi. Soslu bir et. Pilav sıcak. Ama acı. Tatlı patates. Fasulyeye bakayım. Bayağı tatlı patates. Güzelmiş ha bu. Havuç falan var.
Şimdi şöyle cips gibi bir ne, şöyle bir şey var. Şunu deneyeceğim şimdi. Fıstık, bal. Şekerli fıstık bu. Bir de şöyle bir tane bir şey koymuşlar. Bunun tadına bakayım. Patates köftesi kızartılmış. Yani bence fena değil. Tadı güzel. Gideri var ya, yenir yani. Burada böyle lokal foodları deneyeceğiz komple. Yarın da gene buraya gelsek burada birçok yemek var. Böyle yöresel birçok yöresel yemeğini deneyeceğiz. Bali'nde Bali maceramız bugün itibariyle hız kesmeden başladı. Böyle bir içecek geldi. Limonla portakal arası bir şey. Şekerli, sevdiğim gibi güzel. Ben şimdi bunları bir gömeyim. Ondan sonra hostele gideceğim. Belki bir de hosteli gösteririm size. Abi hosteli var ya. Ne kadara kaldım inanamayacaksınız abi. Hostele 1 dolar para veriyorum şu anda. 2 gecelik ayırdım. Toplamda 2 dolar para. Yani şaka gibi 2 dolara hostelde kalıyorum. Çok iyi mi değil mi? Nasıl sizce 1 dolar için değer mi? Göreceğiz. Gidince size hostelde gösteririm. Burada tabak yok. Şöyle kağıt var. Altı şöyle. Kağıda koyup getiriyorlar burada. İlk defa böyle yemek yiyorum kağıtta. Normalde hep tabak olurdu. Bildiğin kağıtta, kese kağıdında yemek yiyoruz. Böyle üst katta büyük bir ortak alan var. Televizyon var ama tabii ki çalışmıyor herhalde. Ya çalışsa zaten bir şey anlamayız da. Şöyle bir sürü kilitli dolap var. Yani siz olsaydınız 1 dolara bu hostelde kalır mıydınız? Bu arada odaların içinde internet çekmeyen çekiyor da bir dişe çekiyor, çekmiyor falan. Ama 1 dolara sizce böyle bir hostelde kalır mıydınız? Yorumlarda yazın bunu.